Merhaba arkadaşlar, ben Nazmi Can. Bu videoda sizlerle Lichess.org üzerinde hızlı satranç oynayacağız 10 dakikalık. Aslında canlı yayınların sona ermesinin ardından yine kaldığımız şekilde devam edeceğiz canlı yayınlara. Haftanın belli günleri canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Cuma ve cumartesi günleri ağırlıklı olmak üzere. Fakat önümüzdeki günlerde turnuvalarda yapmaya çalışacağım. Biz de online turnuvalarda kendimizi geliştirmeye çalışacağız. Aslında bu saat görünümünü daha önce değiştirmeliydim. Ama değiştiremedim. Neyse, oynayalım. Peki. At D2 hamlesini oynayayım. Bu sefer daha farklı. Fransız savunması. Amacımız canlı yayınlarda turnuvalar yapmak ve daha önce kaldığımız yerden devam etmek olacak. Hedef videoları olabilir. Büyük usta analizleri olabilir. Evet, Fransız savunmasının bu varyantında beyazlar merkezinde ilerlemeyi veya almayı şu an düşünmüyor. Siyahın tepkisine göre hareket etmek istiyor ve izole piyonu kabul ediyor. Bakalım rakibimiz bana izole piyon bırakacak mı? Rakibimiz bu arada UKCA. Dediğim gibi cuma, cumartesi ve turnuva olduğu zaman pazar günleri yayın yapmaya çalışacağım. Hatta bu pazar Analiz Satranc'ın sponsorluğunda diyelim. Analiz Satranc'ın aynı zamanda ev sahipliği yaptığı Chess.com sitesinde bir ödüllü turnuva olacak aslında. Buradan bütün herkese onun reklamını yapmış olayım. Çünkü ödüllü turnuvalar genellikle çok güçlü oluyor ve iyi oyuncularla oynama şansı elde ediyor sporcular. Evet, bu pozisyonu aslında daha önce oynamıştım işin ilginç tarafı. Rok atayım. Rakibim fil D2 alırsa fil C6 alacağım önce ve daha sonra vezirle alacağım. Bu pozisyonlar eşit gibi biliniyor. Ancak ben bu pozisyonun aynısını daha önce oynamıştım. Yanlış hatırlamıyorsam 2017 senesinde Başkent Açık Turnuvası'nda oynamıştım. Kazanmayı başarmıştım ama pozisyon kazanç değildi. Yani burada da öyle bir durum var. Pozisyon kesinlikle kazanç değil. Eşit bir pozisyon. Ama bize oynamak için gayet uygun bir dengesizlik bırakıyor. Ata fil mücadelesi var ve rakibin filinin mükemmel bir taş olduğunu söylemek kolay değil. Belki D5 karesine ulaşırsa güzel bir fil olabilir bu. Ancak onu elde etmesine izin vermemem gerekiyor diye düşünüyorum. O yüzden rakibi hemen savunmaya bağlayacak şekilde ve o filin hemen oyuna girmesini engelleyecek şekilde oynamak zorundayım. Hemen bu hamleyle A5 sürüşünü de engellemeye çalışıyorum bir yandan. Bir yandan da kalelerimi çiftlemek istiyorum. Rakibimin pozisyonu aslında bu anlamıyla birazcık zor. Ama eşit pozisyonların ruhuna uygun bir şekilde rakibim eğer sorunlarını çözmeye çalışırsa, bana kalırsa <laughs> beraberlik normal bir sonuç. Ancak bu varyantı daha önce incelemediyseniz belki bakabilirsiniz. İlginç şeylere yol açabiliyor aslında. Hemen bir oyun sonuna geçmiş gibi olduk ama Tabii ki bu zorunlu değildi. Kale A5 oynayabilirim. Hemen piyonu sürdürmek amacıyla. Rakibim kale A6 da oynasa, fil A6 da oynasa aslında mutsuz olmam. Kale A5 hemen oynayayım hatta. Daha sonra F3 ile rakibin olası filinin etkinliğini azaltmaya çalışabilirim ve daha sonra şahımı getirmeye çalışabilirim. Çok sistematik bir ilerleyiş kaydedebiliyorum burada. Ama tabii ki taktiklere sürekli bakıyor olmam lazım. Kalenin 5. yataydaki varlığı ilerleyişleri engelliyor, bu tip ilerleyişleri. Şahımızı şimdi merkeze doğru gideceğiz oyun sonunda. Aslında ata fil mücadelesinin at lehine olduğunu anlamak için çok da ciddi bir analiz yapmaya gerek yok. Evet, rakibin büyük ihtimalle diğer kalesini de gelmek isteyecek. Ben burada değişimden şu anda rahatsız olduğumu söyleyemem. Fakat ne şekilde değişeceğimize karar vermek gerekebilir. Şu anda alırsam örneğin, daha doğrusu alırsa daha sonra B2'yi alabiliyor. Ben alırsam C piyonunu alabiliyor. Kaldı ki bundan da çok rahatsız değilim ama yine de C piyonunun kalmasını isterim. Kale C5 oynamak bu yüzden içimden geliyor, geri gelmek. Çünkü A6 piyonunu sürdürdüm. Ve rakibim eğer kale B5 gelirse belki kalemi geri de çekebilirim. Bilmiyorum. Ya da şahımı da gelmeye çalışabilirim. Rakibim belki E5 sürmeye çalışabilir ama bu sefer ben izole piyonumdan kurtulacağım için ve henüz süremediği için rahatsız değilim bundan da. Şahı ilerletelim. Şahı E3 karesine gidelim. Daha sonra belki atımızı özgürleştirmek için kaleyi ilerletebiliriz. Şahla piyonu koruduktan sonra her şeyi koruyup daha sonra ilerlemeye çalışabiliriz ve C6 piyonuna baskı yapmaya çalışabiliriz. Çünkü şu anda temel maksadımız rakibin zayıflıklarını oynamak ve aynı zamanda taşlarını etkinleştirmesini engellemek olmalı. Alsam alsa içeri girse şah çeksek, şah F6 oynuyor. Hemen bir şey göremedim. Devam edelim. Rakibim hala belki E5 yapmaya çalışabilir. Dediğim gibi bundan rahatsız değilim. Evet, hep oyun sonu denk geliyor. Yine bir oyun sonu. At D2 çok ilginç bir hamle olabilir bu arada. <laughs> Kale alamıyor çünkü çatallıyor. B2'yi alamıyor, yine çatallıyor. At D2. Kale B5 tek hamle gibi görünüyor. Ya da bilmiyorum başka hamlesi var ise. Kale B4 de olabilir belki. Biraz düşüneyim ama at D2 niyeyse fırsat bu fırsat hamlesi gibi ya da at A5. O da ilginç görünüyor. At A5 ve evet. Hoşuma gitti, bunu oynamak istiyorum. Yanlış da olsa. Kale B5 ya da B4 oynarsa atımı C4 karesine çekebilir ya da alıp C6'yı almaya çalışabilirim. Aslında uğraşlarımız sonucunu verdi. Ve açılışta aslında elde etmeye çalıştığım şeyi sonunda başardım. Gördüğünüz gibi rakibin beyaz fili çok kötü ve bütün taşlarım siyah karelerde. Piyonlarımı da beyaz kareye koydum. Rakibin filini kısıtlaması için çok sistematik bir ilerleme kaydedebildim bu şekilde. Şimdi bir avantajı aslında bir şeye dönüştürme zamanı gelmiş durumda. İlginç bir şekilde daha önce oynadığım pozisyona denk gelmesi de tabii ki önem arz ediyor.
Bilmiyorum nasıl koruyacak. Çünkü aldıktan sonra C6'yı alıyorum ve evet, bu şekilde koruyabiliyor. Doğru. Ben bu hamleyi ihtimal dahilinde bulundurmamıştım. Sanırım bir şey kazanıyorum diye düşünmüştüm ama şimdi alırsam şahla almak istiyor. Böyle alırsam bununla alacak. Aslında bu benim için fena bir şey değil. Bunu alıp rakibi hala zorlamaya çalışabilirim. Piyonla almak zorunda kalıyor ve bu onun için ne kadar iyi bilmiyorum. Öte yandan düşünebiliriz. Kare D5, E D5. Rakibim hala aslında çok fazla kıpırdayamadığı için B3 gibi bir hamle düşünüyorum ama ne yapacağını merak ettiğimden. B3 çok kötü görünmüyor aslında bakılırsa. En azından B2 piyonunu korumuş oluyoruz. O filini kaçacak herhalde A8 karesine. Süper görünmüyor ama böyle bir şey yapmak zorunda. Acaba düşürebiliyor muyum bir şeyini at C4 ile diye bakıyorum ama kale B5 var. Herhangi bir şey elde edemiyorum galiba. Neyse B3 oynayalım. Bakalım ne olacak. Daha basit bir kazanç varsa göremedim açıkçası ama hala üstünlüğümüz devam ediyor. Materyalize olacak zannettim ama olmadı. <laughs> Üstünlüğümüz bir şeye dönüşecek zannettim ama dönüşmedi. Şimdi alıp rahatlamaya çalışabilir belki. Çünkü bu durum kalesinin buraya bağlı olması, kalenin her şeyi korumaya çalışıyor olması onu rahatsız ediyor olabilir. Atımı özgürleştirdim. Belki uzaklara gitmeye çalışabilirim ama henüz net bir şey görünmüyor. Evet ve sonunda dediğim gibi aldı. Acaba kaleyle almak dışında bir şey yapabilir miyim? Kale alırsam kale B5 yapmak istiyor galiba. Ama bu da kötü değil ki. Piyonla alsam ve daha sonra D dikeyini kullansam bu sefer kale B5 oynamak istiyor. O yüzden ben böyle oynayacağım. Kale B5 oynarsa da çok da umursamayacağım. Çünkü bir şey istemiyor. Bu filin harekete geçmemesi önemli benim açımdan. Onu nasıl hareketsiz kılacağımı sürekli düşünmem lazım. İlginç bir şekilde Fransızın bu varyantını ağır parti turnuvalarında da oynamıştım. Yani klasik satrançta da oynamıştım. O yüzden bana yabancı değil. Burada A4 oynayabilirim. Aldığı zaman piyonla alabilirim ve daha sonra şahımı ilerletmeye çalışabilirim. Ve A4 hamlesini almak zorunda ilginç bir şekilde. Çünkü kale B4'e kalesi sıkışabilir. Kale B4 oynarsa şah geliyorum. Daha sonra bir daha gelmek istiyorum. A4 aldı, aldık.
En iyisi bu mu acaba? Şahı böyle gelip böyle sürsem E5 sürmesinden. Peki deneyelim. Bir şey kaybetmeyiz. Sistematik oyuna devam ediyoruz. <laughs> Burada her şey değişebilirdim ama onu hesaplamak istemedim. Yani önce kalesini alıp daha sonra alabilirdim ama henüz daha elverişli görmedim pozisyonumu. Atım hala çok özgür. Kendisini D6 veya başka karelerde bulabilir rakibin süreceği piyonlara göre. Hala filini özgürleştiremedi. E5 yapmaya çalışırsa, ki yapmaya çalışacak bence, o zaman tedbir alabiliriz. F4 ve E5 karesini daha fazla denetlemek için. Belki piyon feda etmeye çalışabilir ya da filini böyle gezdirmeye çalışabilir. Zaman kaybediyor ama bir şekilde filini etkinleştirmesi lazım. Evet, bunu yapmak istiyor. At dönelim. En azından fille hedef almaya çalışırsa piyonlarımızı hazırlayalım. Bir geçer piyon oluşturmam gerekiyor burada. 3'e 2'm var. O rakibin 4'e 3'ünden geçer piyon oluşturmasına izin vermemem gerekiyor. Bu arada at D6'ya koyarsam filini gelemeyecek. Bence hemen gelse iyi olur. Ama korkuyor galiba şahımı içeri gireceğimden. Hesaplamaya çalışıyor sanırım. Geldim, geldi, geldim. Geldi, geldim, aldı, aldım. Belki böyle bir şey hesaplamaya çalışıyor, bilmiyorum. Ama fil E8 az çok zorunlu gibi geliyor bana. Fil E8, at D6, fil G6. Ve daha sonrasında kazanacağım herhalde. Şahı böyle geleceğim. Şah C4, şah B4 ve şah A5. Fena tarafı rakibim için filini etkinleştirse bile eğer hedeflere ulaşamazsa, hedefe ulaşamayacağı bir şekilde olursa bu iş hala zor olacak işi. Böyle gelelim peki. Ya da E5 sürüşünü engellesem mi acaba? At D6, fil G6, şah C4, E5. Bunu yapmasını da çok istediğimi söyleyemem. Acaba piyonu daha basit bir şekilde düşürmemin bir yolu var mı? Örneğin şah C3, fil G6, şah B4, fil C2, at E3, fil geri dönecek. Fil E4 mesela ve şah A5, şah B7. Daha sonra tekrar atımı ilerletip almaya çalışabilirim. Daha temiz bir şeyler arıyorum açıkçası. Atımın yerini bozmama değecek bir şeyler. Çok ciddi bir üstünlüğü berbat etmemek için biraz düşünüyorum burada. Böyle geleyim peki. Atımız piyonu da bloke etmek için güzel yerleşmiş durumda.
Fil F7 oynadı. E5 yaparak piyonumu almak isteyecek. Ben B4 oynayayım. Şahımın oradan geçmesi imkansız hale geldi. Fakat geçer piyon yaratma şansım B5'te olacağı için C2 gelmek istemiyor. Peki G3 oynayayım. G3 oynayalım. Bu piyonu A5 karesine de koyabilirim bu arada. Yani illa B piyonu geçer piyon yapmam gerekmiyor. Sadece sadece ve sadece zayıflıklara ihtiyacım var. Bir tane zayıflık. Evet, biraz sabitleyelim şu piyonu ki fil daha fazla kıpırdamasın. Rakip aslında bence bunu doğru yapmadı. Piyonun rengini bu şekilde belirlememeliydi. Çünkü hem G5 sürerken zorlanacak hem E5 hamlesine mahkum oldu. Hem de filini kısıtlamış oldu bu hamlesiyle. Kendi kendine. Acaba direkt gelip B5 sürmeye çalışsam ne kadar kötü olur? Sanırım daha iyisi var bunun çünkü. Peki atımızı oynayalım. Fil C2'ye izin vereyim bakalım. Evet. At B2, E5 oynayabiliyor. Peki at B2 oynayayım. Aslında bu en iyi hamle değil büyük ihtimalle ama henüz daha karar veremedim nasıl ilerleyeceğime. Dediğim gibi A5 hamlesini yapmak hala benim için mümkün. A5 oynayayım. Bakalım rakibin filini B5'e bir şekilde yerleştirdiği zaman atı D6'ya koyarak ilerleme kaydedebilecek miyim? Peki. Şöyle gelelim. Rakibim çok fazla bir şey yapamıyor ama biz de çok bir şey yapabiliyor sayılmayız şu anda. At D3 tekrar oynayayım. Peki atı E3 karesine koyup belki ilerlemek fena olmayabilir. Yolumuzu bulacağız bir şekilde. Atı D4'e de koymaya çalışabilirim bu arada ama neyse, belki G4 yapmaya çalışabiliriz. Rakibimiz engellemezse. Fil F3 oynarsa belki atı ilerletebilirim. Yeni zayıflıklara doğru. G4. Şimdi bunu yapmayı başardım. Eğer bunu sürerse daha da rahat bir konum elde edeceğim. Herhalde sürmemesi lazım ama ben sürmek istiyorum şimdi.
Sürelim bakalım. Alırsa alacağım. Sonra şahımı ilerleteceğim. Eğer sürerse almakta problem yok ama almayacağım sanırım. Sürerse böyle gelebilirim. Şah alsam ne oluyor? Alsam da kazanmıyor muyum? Aldım, aldı, aldım. Yani belki küçük şanslar elde edebilir. O yüzden böyle geleyim. Bakalım ne olacak. At D5 alırsam kayıp mı ediyorum? At D5, CD5, Şah D5, EF4, Şah E4, FG5, HG5, Şah F4. Kazanıyor olmam gerekir ama evet, bunu da almayı düşünmem lazım. Sürdüm sürdü, sürdüm geldi, sürdüm sürdü, sürdüm vezir çıktı. Evet, yine bu basitçe kazanıyor ama bakalım kaçırdığım bir şey var mı? Ha, belki de kazanmıyor olabilirim tabii. Bu piyonu beklemek zorunda kalacağım için berabere olabilir. Piyonun karesi içerisinde bulunarak yine bir oyun sonundayım ve bunu kazanmaya çalışabiliriz aslında. Sürdüm, aldı, sürdüm, geldi, sürdüm. Evet, bunu sürersem kazanıyorum. Rakibim yanlış oynamış da olabilir ya da direkt kayıp da olabilir, bilmiyorum. Şimdi şahıyla gelmesi lazım sanırım. İyi savunma olsun diye. Aldığım zaman böyle gelecek. Şah D5. Çok ilginç bir final. Bilmiyorum kazanabilip kazanamadığımı. <laughs> Bakalım ne olacak. Şu anda piyonun karesi içerisinde olduğum için memnunum. Ama bakalım. Rakibi Zugzwang'a sokmak istiyorum. Bunu oynayacağım daha sonra. Evet, şimdi sonra ilerleteceğim ve vezir çıkacağım. Evet, piyonunu gidip alabiliyorum. Oldukça ilginç bir oyun oldu aslında. Henüz bitmemiş gibi görünüyor ama evet, pozisyon tahmin ettiğimiz gibi kazançtı ama yine çok öğretici oldu. Muazzam bir piyon finali. Yani her gün böylesine denk gelmiyorsunuz. <laughs> Gayet güzeldi yani. Evet, analiz edelim bunu. Ve bugün iki oyun oynamayalım çünkü bu oyun oldukça güzeldi. Hem de Fransız'a karşı yapılabilecek ilginç bir kurulumu aslında elde etmiş olduk. Bu kurulum aslında biraz riskli sayılabilir. İzole piyonu kabul ederek oynuyoruz. Ve dediğim gibi bunu daha önce ağır partide büyük ustaya karşı oynamıştım.
Ve bu pozisyon, şu pozisyon değil tabii, tam bu pozisyon değil. Rakibim yanlış hatırlamıyorsam böyle bir durumda filini çıktı. Ben de atımı döndüm. Ve izole piyonlu pozisyonlarda biliyorsunuz taşları daha fazla tahtada tutmaya çalışmak lazım. Yani atak yapmak, piyonu sürmeye çalışmak için. Ancak bu pozisyonu da daha önce oynadım. Başkent açık turnuvasında hatırladığım kadarıyla. Bu ara hamlemiz önemli. Aksi takdirde böyle bir şey yapmazsak şimdi ya da sonraki hamlede bunu yapmaz isek D4 piyonumuz boşta kalıyor. Benim yaptığımdan sonra bir dönüşüm oldu. Ve bu pozisyonun biraz üstün olması lazım ama dediğim gibi pozisyon aslında yüksek ihtimalle eşit olmalı. Ben daha basit bir kazancı kaçırmış olabilirim. Bilgisayar analizi talep etmemiştim. Bilgisayar analizi talep edeyim. Evet, bu pozisyon kazanç olabilir. Ancak ben hızlıca göremedim nasıl kazanacağımı. Belki tekrar düşünebiliriz, bilemiyorum. Amacımızın ne olduğunu az çok idrak edebildik aslında. Şahı ilerletmek istiyorduk. Bir şekilde F6'daki piyonu yok etmek istiyorduk. Rakibimiz işbirliği yaptığı için belki birazcık kolay oldu bizim için o anlamda. Ama bilemiyorum bu pozisyonu. Evet, makine de aslında kazanç veriyor ama eminim benim oynadığım gibi, evet, benim oynadığım gibi değildir. Çünkü şimdi ben bu hamleleri yapınca makine en azından otomatik analizde 0 verdi. Evet, rakibin yanlış yaptığı yere gelelim o halde. Dediğim gibi pozisyon eşit çoğunlukla ancak evet, E5'ten sonra şah E4, fil D5 hamlesi kaybediyor. Aslında o güzel de görünüyordu ama evet, alıp şah E6 oynaması çok daha iyi görüntüye göre. Çünkü tamam belki şahını geçemiyor ama ben de bir şey yapamıyorum. Bu çok daha basit olurdu. Yalnız bu pozisyon zaten uzun süredir eşitken benim yaptığım hata büyük ihtimalle makinenin birlerden düşürme sebebi belki A4 ile erkenden ilerlemeye çalışmaktı. Çünkü piyonları ne renge koyacağımı çok rahat belli etmiş oldum. A4'teki piyonu B4 sürdükten sonra savunmak için bir daha sürmek gerekti ve bu iyi olmadı. Belki de böyle böyle ilerletmek gerekirdi. A3 ve B4 şeklinde. Ya da bilmiyorum, belki bu pozisyon zaten kazanması kolay bir pozisyon değildir ama kesinlikle bizim zevk alarak oynadığımız bir pozisyon olduğunu söyleyebiliriz. G4, G5. Evet, rakibim aslında hoş görünen bir şey yaptı ama evet, Şah E4'ten sonra bir kez daha beraber olmuş. Bir dakika, ben yine kaçırmışım. Aslında burada zamanım da vardı. 2 dakika vardı. Nasıl kaçırmışım? Şah E4'ten sonra artık beraber ediyor. Ama bunu alsaydık ki ben bunu hesaplamıştım güya. Kazanabiliyormuş. Ben tabii C6 hamlesini düşünmedim. Ben bunu geliriz böyle oynar. Süreriz böyle oynar. Böyle oynar. Vezir çıkar ve biz de vezir çıksak bile hamle sırası onda kalır diye düşünmüştüm. Ancak analizi hamle sıralaması şeklinde yanlış yapmışım. C6, şah D8, C7 ve şahı uzaklaştırıyoruz. Aslında çok basit bir motif ve vezir çıkıyoruz. Ama ben bunu görmedim. <laughs> Şah E4 oynadım. Kendinden emin bir şekilde ve pozisyon berabereymiş. Şah E6 hataymış sadece. Şah C6 oynaması gerekiyor rakibimin.
Ama nasıl berabere? Bir saniye. Biraz düşünmemiz lazım. Çünkü şahı ilerletmeye çalıştığım zaman nasıl bekleyecek acaba? Şah B7. Makinenin analizi de çok ilginç. Ha, herhalde tabii ki ben böyle geldiğim zaman böyle bekliyor. Ben ilerleme kaydedemiyorum. Çünkü artık ilerlersem, örneğin yanlış bir şey <laughs> yaparsam bu sefer ilerleyemediğim için ya da ekstra bir şey yapamadığım için, hatta bir dakika, bu pozisyona böyle oynarsam C6 yaparsam o kazanır hatta. Değil mi? Çünkü gitmek zorundayım ve kaybediyorum artık. Geliyor ve topluyor her şeyi. Tabii ki C6 oynayamam. Ancak ne yapabiliyorum? Piyon da ilerletemiyorum. Çünkü aldıktan sonra yürüdüğü pozisyonda bir şey istemiyoruz şu anda. Eğer örneğin piyonu sürmeye çalışırsa, sürmek ister isem böyle geliyor. Çünkü ben A7 sürmek istiyorum. Evet, böyle geliyor tahminim. Böyle oynuyorum. Sürüyor. Böyle geliyorum. Evet, bu da ilginç. Bir dakika. Bir dakika. Şah E4 geldim. Şah B7. Belki de şah fark etmiyor gerçi, değil mi? Bu girişimize her türlü izin vermek zorunda. Yani belki de böyle beklemesi lazım. Ama fark ediyor mu acaba? Geldik, sürdü. Ben bunu dolmuş olsaydı. Evet, oldukça zorlu bir piyon finali. Yine oyun sonuna kaldık ve az önceki pozisyon belki Şah C7 daha avantajlıydı. Şah C7 nerede kaldım? Şah C7, Şah E4. Bilmiyorum. Makine bu pozisyonu nasıl savunur? Şah D7 fark etmiyor. Şah C7. Ama makine de kazanç vermeye başladık ufak ufak. Anlayamadım. O da anlayamıyor sanırım. Şah D5. Nasıl savunduğunu merak ediyorum makinenin. Şah C7. Şimdi B5 hamlesine AB5. A6'ya tamam, burasını doğru analiz etmişiz. H4, C6. Şu an makine tek hamlelerle savunuyor bu arada. Başka H3 oynuyor. A7, H2 oynuyor ve şah çekerek çıkıyor. Şah çekerek çıkıyor olmasa biz mat ediyoruz bu arada. İnanılmaz bir final. Oo, gerçekten oturup üzerine saatlerce düşünecek pozisyona benziyor. Bunu tabii ki not etmek gerekiyor. Bu arada hatalarımızdan ders de alalım madem. Evet, bu hatalardan ders almaya o anlamda gerek yok. Çünkü oynamamız gerekiyordu. Başka hatamız neymiş? Şah E4. Şah E4 hata. Bu şah E4 de hata diyor. Çünkü B5 hamlesi basitçe kazanıyorken niye şah E4 oynuyorum ki, değil mi? <laughs> Kazandığımdan o kadar emin oldum ki. Evet. Oyun sonları bizi öldürür temalı bir oyundu arkadaşlar. Ben bu oyunu daha analiz edeceğim tabii ki uygun vakitte. Bu piyon finali çok hoşuma gitti. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Daha sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Siz de eğer bu arada piyon finaline dair bir şeyler keşfederseniz yorumlarda belirtin. Ben biraz daha inceleyeceğim bunu. Şimdilik hoşça kalın.